Alışverişin yeni adresi İdefix sunar.
Efendim nasılsınız?
Vallahi efendim iyiyiz. Yeni bir hafta. Hem enerjiyim hem güzel gelişmelerin arifesinde olduğumuza dair bazı kulisler aldım. Hem de biraz mahcubum izleyenlerimize, abonelerimize. Çünkü Halep belgeseli yetişmedi. Yani bugün yarın yetiştirmeye çalışacağım ama ne yaptıysam yetiştiremedim yani. Onun mahcubiyeti içerisindeyim. O yüzden özür dilerim hepsinden.
Yani yoğunluktan normaldir.
Evet.
Koşuşturuyorsun sürekli. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Yetişir.
İnşallah yetişir diyelim yani.
Değerli izleyenlerimize hatırlatma yapayım hemen.
Evet ya, bizim yani izlenmelerimiz acayip düştü. Niye böyle oldu?
Yani bilemiyorum.
Evet. Valla şunu düzeltin dediğiniz bir şey varsa lütfen yorumlara yazın.
Aslında güzel de gidiyor.
Bir de ben birkaç tanesinde gördüm. Biz sesi yükseltelim derken bazı noktalarda patlatmışız galiba sevgili editörüm.
Hı.
Çok fazla yükseltince oradaki bar böyle kırmızıya vuruyor. O da patlatıyor galiba. Tabii bundan ne kadarı etki ediyordur bilmiyorum ama bir kişiyi bile rahatsız ediyorsak biz daha dikkat edeceğiz konularımıza da falan. Ama sizden de ricam beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız efendim. Bu bize şevk veriyor yani. Bizi şevklendiriyor geleceğe yönelik.
Aynen öyle.
Evet.
Gündem yoğun. Geçeyim mi sorularıma?
Gündemin arasında Ayşe Barım var mı?
Onu geçen hafta konuşmuştuk ama istersen bu hafta yine konuşalım bu konuyu.
Ben yeni şeyler öğrendim.
Tamam, başlayalım o zaman Ayşe Barım'la.
Evet. Hatırlıyor musun? Bir karakter vardı. Neydi onun adı? Fransa'da benim ülkemde kadınlar sanat yapamıyor falan diye eline tutuşturulan kağıdı oydu değil mi?
Merve Dizdar. Evet evet.
Şimdi anlıyoruz. Gazze'de bütün insanlığın vicdanını harekete geçiren o vahşet yaşanırken birilerinin şu an beni evimde izleyen köpeğime selam gönderiyorum falan diyerek o ekranlarda kendisini nasıl rezil eder sorusunu soruyorduk ya. Ya nasıl olur bu ya? Yani insan nasıl kayıtsız kalabilir? Veya mesela Fransa'ya gitmiş, ödül alacak.
O köpekten bahseden kişi Ecem Erkek'ti.
Ödül konuşması efendim? O Ecem Erkek.
Bu Merve Dizdar.
Şimdi Fransa'daki Merve.
Evet, Merve Dizdar.
Yok hayır. Farklı farklı örnekler veriyorum şimdi yani. Nasıl oluyor da kendilerini bu kadar küçük düşürmeyi kabul ediyorlar falan sorusunu soruyordum kendi kendime. O soruların galiba hepsinin cevabını bulduk diye düşünüyorum yani. Ve bir liste var. Her şey çok güzel olacak listesi. Ünlüler, abonelerimiz de bilirler ki Twitter pek kullanmazlar yani bu sanatçı tayfası. Daha çok ne kullanırlar işte? Instagram, şu bu falan değil mi? TikTok falan yani.
Evet, evet.
Kimler var ya? Elçin Sangular, Ezgi Molalar. Yani yılda bir tane tweet atmış. Sertab Erenerler, efendime söyleyeyim Hakan Taşıyan, Fırat Tanış, İlker Kaleli, Ali Atay. Ali Atay zaten yani şey.
Demet Özdemirler, Şevval Samlar. Bu insanlar normalde Twitter kullanmazlar. En fazla kullandıkları sosyal medya işte Instagram story, yok işte şuradayım, yok bu beach'teyim, yok şunu içiyorum, arkadaşlarla eğlenmece falan. Bir de şey bu hareketi yaparlar falan. Ne anlama geldiğini bilmiyorum. Victory'nin falan. Neyse ama önemli değil, şimdi oralara girmeyelim. Ya hep merak ederdim ya. Yani bu insana desen ki ya abi, abla, arkadaşım, dostum, hey falan hani gel bir tweet atalım desen şey der, ay o var mıydı bende ya, onun şifresi neydi falan, Ahmet bana şifreyi bulun falan diye menajerine falan veya işte yardımcısına, asistanına dönerdi. Ama bunların ortak noktası aynı medya ağası çıktı. Hangi güç bunlara tweet attırmış sorusunun cevabına dünden hiç olmadığı kadar yakın. Abi bu çok dikkat çekici. Hatırlıyor musun? Gassal hakkında bir yorum yapmıştık. Demiştik ki Gassal hiçbir şey yapmadıysa bile birilerinin kültürel iktidarında surda bir gedik açtı demiştik.
Evet.
Tam olarak buydu aslında yani. Bir yapımcının sabah bir yorumunu okudum. Diyor ki Ayşe Barım ve onun gibilerin ilk aldığı darbe Payitaht Abdülhamit'tir diyor. Çünkü neden? Payitaht Abdülhamit, işte Diriliş Ertuğrul, Filinta, bunlar da ilk defa Engin Altan Düzyatan gibi, ne bileyim o Abdülhamid'i oynayan karakter gibi, Bülent Bey'di galiba. İsimler ilk defa onların çizgisinden farklı bir çizgide, içerisinde şehvet, işte entrika, böyle acayip şeyler olmadan, işte yengesi yeğeniyle bir ilişki yaşamadan falan bir hikaye işlendi ilk defa ve içerisinde ne var işte dini, manevi değerler var, şu var, bu var falan. İlk orada çıldırmışlar yani. Ama güçlerinden çok şey kaybetmişler mi? Kaybetmemişler ta ki bu olay patlayana kadar. Şimdi iki şeye dikkat çekeceğim. Bir, Ayşe Barım patladı, tamam mı? Bak bu Amerika'ya giden oyuncu kimdi? Tır şoförü oldu. Ondan sonra kendi şirketini kurdu orada.
Yaprak Dökümü'nde de oynuyordu hatta.
Tolga mıydı? O bir paylaşım yapmış mesela. Ben diyor konuşursam yer yerinden oynar diyor.
Tolga Karel.
Tolga Karel. Bir paylaşım var onu bulabilirsen buraya koy.
Hı hı.
Diyor ki ben konuşursam diyor yer yerinden oynar. Adam ülkeyi terk etmek zorunda kaldı. Tolga Karel bugün baktığın zaman ben tanımıyorum şimdi. Ama gayet eli yüzü düzgün, karizmatik, oyunculuğuyla da pek çok projede yer almış ama daha sonra yer alamadığı için ülkeyi terk etmek zorunda kalan birisi. Tamam? Bak seversin sevmezsin. Tamer Karadağlı. Yani Çocuklar Duymasın projesini izlemeyen yoktur galiba Türkiye'de.
Değil mi? Yani taş fırın erkek, light erkek falan. Bütün bu tiratları halkın beynine nakşeden bir adam yani. En son hangi projede yer aldığını gördün? Ben hatırlıyorum yıllar önce Süper Baba diye bir film çıkarttı o kadar. Ama bu bir şey değildi yani. Hani nedir onun adı? Tırnak içerisinde çok izlenen prime time'da yer bulan bir dizi projesi falan değildi. Avrupa Yakası'nda rol alan bir oyuncu vardı. Neydi adamın adı ya? Vural Çelik. Kubilay karakterini canlandırıyordu. Onu da buraya bir yere koy. Adamın bozkurt işareti yaptıktan sonra meslek hayatı bitti. En son borç içerisinde öldüğünü biliyorum yani. Hayatını kaybetti. Bunun gibi nice isimler var yani. Sırf işte ülkücü işareti yaptı. Sırf efendime söyleyeyim onların istemediği bir evlilik yaptı. Şu oldu bu oldu falan diye. Ve kimsenin ahı kimsede kalmıyor işte ya. Birisi geliyor bir haber patlatıyor. Sonra gerisi Me Too hareketine, yani benim de başıma geldi hareketine dönüşüyor. Ayşe Barım'ın hani bu olayla evet sallandı. Hani bir tane mi bilmiyorum ama onun gibi olmayı hayal edenler için ders olduğunu düşünüyorum bütün bu yaşananların. Benim dikkatimi çeken farklı bir şey var. Ayşe Barım'la ilgili bu olaylar ortaya çıktı. İşte şu oyuncuyu alacaksın, bu oyuncunun yanında şunları da oynatacaksın, yoksa oyuncuyu oynatmam. Ya benle çalışacaksın ya sana sektörde iş buldurmam. Sus payı olarak 3 milyon dolar, 5 milyon dolar vereceksin, yoksa seni patlatırım falan. Böyle şeyler, iddiaları her gün okuyoruz. Şimdi ilginç yani. Bunlar ortaya saçılmışken bir gazeteci olarak ne yaparsın? Bu iddiaların üstüne gidersin değil mi?
Evet.
Dersin ki acaba doğru mu falan. Bakıyorsun Nevşin Mengü, bakıyorsun Fatih Altaylı. Şöyle cümleler kuruyorlar. Ben tanımam ama, tamam, ben tanımam ama böyle şeyler yok falan. Bir aklama çabası, bir efendime söyleyeyim iktidar işte burayı ele geçiriyor söylemleriyle. İşte bakın aman Ayşe Barım'ı yedirirsek hiçbirimiz kalmayız korku salmaları falan bilmem ne. Şimdi orada da fena yakalandı. Gazeteci Emre Erciş, Nevşin Mengü'nün, bak şimdi, Nevşin Mengü'nün Necati Özkan'ı aradığını, Necati Özkan kim? Ekrem Bey'in, Ekrem İmamoğlu'nun kampanya direktörü. Yani bütün o her şey çok güzel olacak kampanyası, efendime söyleyeyim, yerel seçimde kullandığı bütün konuşmalar, şunlar bunlar, şarkılar, türküler hepsini organize eden kişi. Hatta Kahramanın Yolculuğu diye kitap yazıp oradan da voley vuranlardan bir tanesi. Neyse çok uzatmayacağım. Nevşin Mengü diyor ki ben diyor Necati Özkan'la konuştum. Necati Özkan'la bir neden konuşuyorsun? Yani İmamoğlu'nun oradaki kasasıyla neden konuşma ihtiyacı hissediyorsun? Neyse velev ki konuştun, tamam. Bak şimdi diyor ki Ayşe Barım'ı tanırım ama öyle dostluğum falan yok. Beraber iş yapmışlığım da yok dedi bana diyor Necati Özkan. Ayşe Barım, Necati Özkan'ın sahibi olduğu Kapital Medya Hizmetleri AŞ'nin alt kuruluşu olan Brandweek İstanbul'un danışma kurulu üyesiymiş.
Şaşırdık mı?
<laughs> Anlatabiliyor muyum? Yani Necati Özkan'ın öne çıkan bir tane markası var. Brandwing. Onun da danışma kurulu üyesi Ayşe Barım. Burada iki şey öne çıkıyor. Bir, Ayşe Barın'la danışma kurulu üyesi olmasına rağmen bu ilişkiyi saklıyor. Ya da gerçekten hiç görüşmedi. Danışma kurulu üyeliği üzerinden ona statü, maddi kazanç, şu bu falan sağlıyor. Peki bu gücü Necati Özkan kim ki? Necati Özkan işte bildiğim kadarıyla Beylikdüzü'nde ajansı olan tabelacı bir adamdı yani. Necati Özkan, Ayşe Barım gibi işte piyasada Halit Ergençleri, Mert Demirleri, Serenayları, şunları bunları böyle tutup çekebilen, sen şurada şunu söyleyeceksin, al bu metni eline, Fransa'daki şeyde bunu okuyacaksın falan. Hani bunu bu kadar muktedir olan birisini nasıl yönetebilir sorusunun cevabı Necati Özkan kimden alıyor? Sayın İmamoğlu'ndan alıyor. Necati Özkan'ı kim tanır? Anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle. Evet.
Ya da Ayşe Barın'ı hiç hayatında görmeden danışma kuruluna alıp ona bazı imtiyazlar sağlıyor. Tamam. Ve Ayşe Barın'la ilgili böyle iddialar ortaya saçılıp sanatçıların her birinin her gün konuşacağız, bu kadın insan içine çıkamayacak falan diye feryat figan ettiği yerde Nevşin Mengü diyor ki ya bir saniye ya öyle değil yani, bu işte iktidar bu alanı ele geçirmeye çalışıyor falan. Ya abi artık bıraksanıza şu teraneleri. Fatih Altaylı da aynısını yapıyor şimdi. Yani hangi pislik ortaya saçılsa ya Atatürk posterinin önünde poz vermeler ya iktidar işte bize saldırıyorlar falan. Ya sen şu önce bir hesabını versene bu tehditlerin, bu şantajdan, bu insanların hayatını artmanın yani.
Evet.
Yani ilginç, ne diyorsun?
Yani çok ilginç geliyor bana ya. Çünkü çok fazla şey söylendi ve birçok oyuncu da herkes mağdurmuş yani bu durumdan. İnsanları bayağı mağdur etmişler yani. Hazal Kaya falan da şey yazdı ya, gördün mü onu? İşte kadınlar üzerinden sürekli bunu yapıyorsunuz falan diye.
Ya işte ne diyeyim bilmiyorum ki.
Soruşturma başlatıldı. Muhtemelen çözülecektir diye düşünüyorum. İnşallah en kısa sürede çözülür.
Şimdi bak şunu yerine koyalım. İnsan gördüğünü sever, tamam mı? İnsan gördüğüne özenir. Onun gibi olmak ister. Sevdiği figürleri kendisine örnek alır falan. Bunlar yıllarca toplum önderlerini böyle inşa ettiler. Tamam mı? Çünkü muhafazakar mütedeyyin camiasının da bir suçu bu. Televizyon yasak, televizyon haram, efendime söyleyeyim uzak durun, şeytan icadı, şu bu falan. Yani bizim muhafazakar camianın da bunda çok büyük suçu var. Ondan sonra biz niye derdimizi anlatamıyoruz? Tamam mı? Yeni yeni toparlanıyor her şey. Ama şunu da söyleyeyim. Onlar da çok yetenekli oldukları için, çok böyle kabiliyetli oldukları için falan değil yani.
Yeni bir şey üretmediler. Bak daha önce de söylemiştim sana. Onu artık gündeme alalım yavaştan yani. Şarkılarının neredeyse hepsini ne derler ona? Aşırdılar mı diyeyim, ne diyeyim yani? Anlatabiliyor muyum? Özgün bir şeyleri yok. Yani bak ta 70'lerden 80'lerden alıyorum. O bim bam bom, çatlayın dostlar, şunlar bunlar. Daha da geri gidiyorum yani. Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Tamam. Bak bunların hiçbirisi hani oturup da ya ben şöyle bir beste yapayım da veya mesela dizi, önümde liste var, bunu sana atayım koy. Bir Kadın Bir Erkek. Un Garçon Une Fille adlı Kanada menşeili bir dizinin Türkiye uyarlaması. Serenay'ın çıkış yaptığı meşhur o yapım Medcezir. Gençlik dizisi O.C. yayınlandığında Türkiye'de oldukça popüler oldu. Dizinin yerli uyarlaması Medcezir ise reyting rekorları kırdı, tamam. Umutsuz Ev Kadınları. Desperate Housewives ABD'nin en popüler dizilerinden birisiymiş bu. Beren Saat'in İntikam dizisi. O da Revenge adlı bir batı uyarlaması aslında. Gülben Ergen'in oynadığı Dadı, The Nanny. Bu da İngiliz filmi. Tamam. Tatlı Hayat mesela çok izlerdim ben. Haluk Bilginer'le Türkan Şoray. The Jeffersons'ın Türkiye uyarlaması. Kuzey Güney, Allah'ım ortalığı yıktılar bunlar. Sıfırdan mı ürettiler? Hayır tabii ki de. Rich Man Poor Man'den esinlenerek hayata geçirilen yabancı bir dizinin uyarlaması yani. Kavak Yelleri, Dawson Creek. Kaç sezon sürdü hatırlamıyorum yani. Kavak Yellerini.
Çok bayağı bayağı uzun sürdü.
Ha. Hele bir gel uzaklar sana. Belki o şarkı bile <laughs> böyle bir şeydir yani.
Aynen öyle.
<laughs> Altın Kızlar. The Golden Girls. Ya adını bile değiştirmemişler. Tamam mı? Fatma Girik, işte Nevra Serezli falan. Tamam. Doktorlar. Grey's Anatomy. Uzun süre yayında kalan dizilerde biri olan Doktorların orijinalinde sadece Grey's Anatomy demek doğru olmaz. Dizi bugüne kadar yayınlanmış tüm hastane yapımlarının Türkiye ve şarkıcı Kutsi ile harmanlanmış haliydi. Suskunlar, Sleepers. Yabancı bir diziden değil de yabancı bir filmden uyarlanan Suskunlar başarı yakalayan projelerden birisi oldu. Dizi başrollerinde Brad Pitt, Kevin Bacon, Robert De Niro gibi oyuncuları barındırırken Sleepers, Kardeş Gibiydiler filminden uyarlandı demiş. Onlara ait değildi bu imparator. Bir uyarlama, bir böyle aşırma üzerine kuruluydu. Bugün de her bir sütunu böyle çatır çatır çatlıyor çünkü insani değil, vicdani de değil. O yüzden üzerine bomba yağanlara değil de evinde kalan köpeğine selam gönderiyordu. Evet, çok uzattık bu konuyu. Hadi geçelim.
Amerika şu anda cayır cayır yanıyor. Kaliforniya eyaletinin Los Angeles şehrinde orman yangınları 7 gündür söndürülemedi. 15 bin dönümden fazla bir alanın yandığı söyleniyor ve kontrol altına da alınamıyor hiçbir şekilde.
15.000 dönüm değildir ya, daha fazla.
Ekonomik daha fazla. Ben ya 20-30 bin olmuştur belki bu şey.
Ha.
Çünkü gün geçtikçe artıyor yani bunun şeyi sayısı da.
Evet.
Ekonomik kaybın da 60 milyar dolardan fazla olacağı söyleniyor. Ne diyorsun bu konuyla ilgili? Çok konuşuluyor çünkü.
Ya ekonomisini falan, şusunu busunu falan çok umurumda değil yani. Amerika zaten dolar basıyor gönderiyor yani. Şöyle kağıtlar basıyor diyor ki bu paradır diyor. Şey yapıyor. Ya benim dikkatimi çeken Amerikan oyuncular ne kadar yeteneksizmiş ya. Bak dünyaca ünlü oyuncuların malikanesi var orada. Kimlerin vardı? Bakalım. Los Angeles'ta yangın oyuncular. Los Angeles'taki yangında evini kaybeden ünlüler kimlermiş bakalım. Mel Gibson var. Efendime söyleyeyim Joe Rogan var. Başka kimler varmış? James Woods var. Mandy Moore var. James Woods söylemiştik. Mark Hamill var. Anthony Hopkins, John Goodman, Anna Faris, Cary Elwes. Türkiye'den de bir sürü birisi var galiba. Aa, Kenan Doğulu'lar falan da.
Beren Saat ve Kenan Doğulu var, evet.
Evet, Beren Saat, Kenan Doğulu çifti de evlerini kaybetmişler. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Aa, Seda Hanım'ın da evi gitmiş galiba. Ya bir şey söyleyeceğim. Bu Hollywood yıldızları ne kadar yeteneksizler. Farkında mısın?
Neden?
Bizim Marmaris'te, Manavgat'ta ormanlarımız yanarken elindeki hortumla beraber şov yapan, ben size demedim mi yangın buraya gelecek falan diyen Şahan Gökbakar kadar olamadı hiçbirisi, farkında mısın?
Evet, doğru.
Yani o kaçak iskelesinden şov yaparken, yıkım kararı alınan kaçak evinden böyle ortalığı ayağa kaldırırken falan bu isimlerden hiçbirisini görmedik ya. Yani Mel Gibson, şunlar bunlar falan, ne biçim oyuncular bunlar yani? Ne biçim yani, hiç mi bir performans göstermezsiniz arkadaş? Gidin, devlet yok deyin, uçak yok deyin, efendime söyleyeyim önlem alınmadı, buraları otel yapacaklar, ranta açacaklar, efendime söyleyeyim rezidans dikecekler. Ya bir şey söyleyin abi, niye susuyorsunuz yani? Sanatçı olmak böyle bir şey değil mi? Biz böyle biliyoruz.
Valla Beren Saat falan Help Turkey diye etiketlere destek vermişlerdi. Help Amerika diye başlatsınlar etiketleri artık.
Evet. Ya tek başına Berna Laçin ABD'nin arkasını toplamaya çalışıyor. Diyor ki ay çok yazık işte orada diyor. Tabii diyor işte 100 küsür kilometre hızında diyor esen rüzgar olunca diyor işte kader falan. Ya abi oradaki rüzgar da Türkiye'deki yel miydi yani? Hay diyor işte arazi diyor engebeli olunca ya sen Manavgat'ın dağlarını bir kere gördün mü Allah aşkına? Bir kere gittin mi? Gitmedin. Ama şu zaten gitsen de görsen de tamam. Sen ve senin gibiler tepelerinde helikopterler uçarken buraya yardım gelmiyor, burada uçak yok, helikopter yok falan diyorlardı yani. Ben buradan Hollywood oyuncularını kınıyorum. Ne biçim oyuncusunuz abi siz? Biraz Türklerden örnek alsanız da ya. Sınıfta kaldı Hollywood. Şimdiye kadar ooo neler yani.
Tagler atacaksınız, ne bileyim elinize damacanayla poz vereceksiniz falan. Söndüremiyorsanız biz söndürelim. Ne oldu? İzmir Belediyesi şey yapıyordu. Pardon, Ankara Büyükşehir Belediyesi yangın uçağı alıyordu. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Hadi oraları yeşillendiriyoruz diye yardım toplayanlar parayı vurdu. Oraya yangın uçağı alıyoruz diyenlerin hiçbirisi sözünde durmadı. O köylülere yardım edeceğiz diyenlerin de hiçbirisi o bölgeye uğramadı. Bugün o ormanları Tarım, Hayvancılık ve Orman Bakanlığı yeşillendiriyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da evi yanan köylülere gitti, cillop gibi ev yaptı. Böyle oldu. Gelelim şimdi Amerika'ya, rüyalar ülkesine. Bak, Almanya'da 2021 yılının Temmuz ayında bir sel oldu. 29 Ekim 2021 tarihli BBC haberine bakıyorum. Blessem'de, bir de Erfstadt diye bir bölgede 200'den fazla kişinin hayatını kaybetmesi neden oldu. Kimse tabii ki de neden önlem almadınız, insanlarımızı göz göre göre öldürdünüz falan demedi. Neyse geçelim. Alman Eyalet Bakanı bölgeye gidiyor selzedelerin arasına. Diyor ki geçmiş olsun, bütün acılarınızı paylaşıyoruz. Umarım sigortanız vardır. Tamam, ben sizin evini yeniden yapacağım, eşya... Yok, öyle bir şey yok.
Evet.
Alman Bakan diyor ki umarım sigortanız vardır diyor. Şimdi LA diyorlar işte, Los Angeles'ta. Milyonlarca dolarlık, milyarlarca dolarlık servet yandı, kül oldu. Tamam mı?
Aynen öyle.
Amerika'nın yeni başkanı Trump diyor ki umarım sigorta şirketleri ayakta kalabilir diyor. Çünkü diyelim ki sigorta şirketinin geliri 20 milyar dolar, oluşan hasar 40 milyar dolar. Battı bu şirket.
Evet.
Alamazsın, para falan alamazsın yani devletten. Devlet gelsin benim evimi yapsın, yok. Hatta 4 ay önce bu tehlikeyi gören sigorta şirketlerinin bazıları haber vermeksizin sigorta poliçelerini iptal etmiş Los Angeles sakinlerinin. Nerede bu devlet yok, tamam mı? Devlet diyor ki bak ben bunu destekliyorum, şöyle destekliyorum. Mesela şimdi bizim maaşımızdan sigorta kesiliyor, işsizlik maaşı kesiliyor, sağlık primi kesiliyor, değil mi? Diyelim ki işte 50 bin lira yatıyor normalde. Kesiliyor kesiliyor, senin eline diyelim 30 bin lira, 35 bin lira falan bir şey geçiyor. Dolaylı vergi alıyoruz biz. Araba alıyoruz. Arabada işte %70 ÖTV, KDV, %140 falan ödüyoruz sürekli yani. Amerika'da böyle değil. Ben bunun uygulanmasını düşünüyorum. İstiyorum Türkiye'de. Çünkü biz böyle dolaylı vergiler ödediğimiz zaman bu vergilerin her şeye yaradığını düşünüyoruz. Doğru dürüst vergi ödemiyoruz da millet olarak. Sonra ne ödediğini bilmediği için hepimiz her şeyi devletten bekliyoruz. Amerika öyle yapmıyor. Amerika diyor ki senin diyor maaşın ne kadar? İşte saatlik 8 dolar. Tamam, al paranı, 8'in 8'i sende. SSK mı istiyorsun yani? Sosyal güvence mi istiyorsun? Git yap, tamam. Ayda 2000 dolar mı kazanıyorsun? Al 2000 dolar. Çocuğunu okula mı göndermek istiyorsun?
Git yıllık 20 bin dolarlık okula yazdır. Ben karışmıyorum. Sigara mı kullanıyorsun? Sigortası bir başkasının aylık 400 dolarsa senin 600 dolar. Devlet asla karışmıyor. Evin mi yandı? Sigortan yoksa geçmiş olsun. O yüzden Los Angeles'ta yaşananları iki farklı boyuttan ele alıyorum. Bir, devlet izliyor sadece. Yani. Sadece izliyor. Bazı ünlüler çok değerli eşyalarının olduğu malikanelerine kendi ceplerinden para verip ekipler gönderdi, söndürme çalışması yapması için. İkincisi, bizim tırnak içerisinde ünlülerimiz kadar aktif olamadıklarını hayretle izliyorum. Başka?
Aralarında Belediye Başkanı Rıza Akpolat'ın da bulunduğu 46 kişi hakkında yolsuzluk ve rüşvet operasyonu kapsamında gözaltı kararı çıkarıldı. Rıza Akpolat'ın Balıkesir'in Edremit ilçesindeki yazlığında gözaltına alındığı söylendi. Bu arada <laughs> aynen yazlıkta gözaltına alınmış.
Rıza Bey de mi İstanbul'da değilmiş?
CHP İstanbul İl Başkanı Özgür Çelik şöyle bir açıklama yaptı bu gözaltına alınma kararından sonra. Türkiye'nin birinci partisinin kamuoyundaki algısını zayıflatmaya yönelik bir operasyon olarak değerlendiriyoruz demiş.
Öyle mi?
Evet, aynen.
Beşiktaş'ın önceki belediye başkanı adı neydi?
Murat Hazinedar.
Evet. Şimdi tanıdığım birisi geçtiğimiz yıllarda Beşiktaş'ta bir kafe açmaya çalıştı. Başına gelenleri şimdi anlatırım da onu farklı bir başlıkta ele alalım. Bugün Beşiktaş'ta bütün kurallara uysanız bile inşaat yapamazsınız, kafe açamazsınız. Böyle yol üstü hani bir kiosk kurayım, ne bileyim işte bir broşür dağıtayım falan bile yapamazsınız. Beşiktaş Belediyesi'nin o budama sisteminden bir geçmeniz gerekiyor. Bunu Beşiktaş'ta yaşayıp da bilmeyen yoktur. Yani şu anlamda söylüyorum. İşte iş yapmaktan bahsediyorum. Yoksa oradaki ev sahibi, kiracı, yani ev sahibi gerçekten tadilat zamanı falan karşılaşıyor böyle bir durum. Şimdi benim dikkatimi çeken Ekrem Bey demiş ki, efendim demiş, bu isim demiş işte çağırsanız gelirdi zaten. Tamam. Bak Beşiktaş'ın önceki belediye başkanı CHP'li yine. Partisi önemli değil. Murat Hazinedar bugün tutuklu.
Evet.
Yolsuzluktan, rüşvetten. Murat Hazinedar nerede yakalandı biliyor musun? Ordu'nun dağlarında, yaylada yakalandı. Kimliğini gizlemeye çalışırken. Ekrem Bey sizin önceki belediye başkanınız da buyurun adalete teslim oluyorum diye gitmedi ki. Aynı ilçe Beşiktaş ama bazı ilçeler var Cumhuriyet Halk Partisi için. İşte Bakırköy, Beşiktaş, Kadıköy. Ceketini koysan kazanıyorsun. Hiçbir şey yapmanın da gerek yok. Emlak değeri yüksek ilçeler. Böyle sağabiliyorsun işte yani. Çok güzel gelir kalemleri oluşturuyorsun orada. Ekrem Bey şöyle Şam'ı falan şurayı burayı bıraksın da bence bir Beşiktaş'ta ne oluyor bir dönsün yani. Başka?
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemiltugay dedi ki siz görevlerinizi yerine getirmeseniz de bize engel olmaya çalışsanız biz üzerimize düşeni yapacağız. İzmir'in onurunu başımızın üzerinde taşıyarak o körfezi en kısa zamanda pırıl pırıl yapacağız.
Ne zaman söylemiş bunu?
Yeni açıklama yapmış.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. 2010 yerel seçimleri, 2014 yerel seçimleri, 2019 yerel seçimleri, 2024 yerel seçimleri. Cumhuriyet Halk Partili tüm belediye başkan adaylarının vaadi aynı. Körfez'i temizleyeceğiz. Elinden tutan mı var? Hayır. 2010, 2014, 2019, 2024. Tüm belediye başkan adaylarının vaadi İzmir'e raylı sistem kuracağız. Kim yaptı biliyor musun? Ulaştırma Bakanlığı yaptı. 2020 yılında mıydı İzmir'de yaşanan deprem? Daha doğrusu İzmir'de olmadı. Ege'de oldu da İzmir yıkıldı.
2020'deydi galiba, evet.
Evet. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı o zaman Tunç Soyer'di. Vatandaşımızı sahipsiz bırakmayacağız. Birileri gibi onlara evi parayla satmayacağız. Biz belediye olarak yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin sosyal belediyeciliği bunu gerektirir dedi. Depremzedeleri bir yıl sonra bir yıl boyunca ağırladıkları konuk evlerinden bir yıl sonunda süreniz bitti diyerek yaka paça attılar. İzmir'de deprem konutlarını, yıkılan konutların yerine yenisini kim yaptı biliyor musun? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yaptı. İstanbul'da müsilaj baştan başa bütün boğazı sardı. Pis bir görüntü vardı. Kim temizledi biliyor musun? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Bir de Kocaeli Büyükşehir Belediyesi. İzmir Körfezi'nde, Karşıyaka'yla hemen İzmir'in arasında ölü balıklar kıyıya vurduğunda kim temizledi biliyor musun? Çevre ve Şehircilik Bakanlığı. Ya Cemil Bey, Allah aşkına bu ne güzel bir engellemedir. Yani inşallah bir gün beni de birileri bu kadar destekleyerek engeller yani. Cemil Bey, bu oradaki gariban işçiyi böyle tehdit etmeye falan benzemez yani. Burada devlet yönetiliyor. Ya işinizin hakkını verin. Önce SSK borcunuzu bir ödeyin. Çünkü o SSK'nın kasasına para girecek ki bu devlet yaşlısına, ihtiyarına, çok yaramaz bir arkadaş. Evet. Maaş verebilsin. Oradaki insanların da SSK primi yatsın ki bu adamların emekliliği var, şusu var, busu var, hastalığı var. İlk önce görevinizi yerine getirin ama dert başka. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Değil mi oğlum? Hiçbir şey yapmalarına gerek yok. Şarkılar, türküler, marşlar. Turistler otobüsün üstünde zıplıyordu falan böyle. Ciao Bella. Ciao Bella ne abi? Ne yani? Ne? Atatürk'ün şehrinde Atatürk'ün İzmir'den denize döktüğü Yunan'ın Sirtakisini oynayarak medeni olduğunu zanneden bir kafa var.
Evet.
Yani zeybek olsa anlar. Başka var mı?
Başka yok.
Teşekkür ederiz efendim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Abonelerimize de teşekkür ederim. Beğendikleri, yorum yaptıkları, fikirleriyle bize katkı sağladıkları ve paylaştıkları için. Bu videoyu da muhtemelen zaten açtıkları bildirimden gelen mesajla izlemişlerdir. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aslan oğlum bay bay ya.
Alışverişin yeni adresi İdefix sundu. İdefix, İdefix.